Cümleden selamünaleyküm. Bugün Ankara Gölbaşı'ndayız. Bundan 8 sene önce yapmış olduğumuz sisteme güç artırımına gittik. Burada 12 adet 265 watt polikristal panel var. Şu anda 455 watt monokristal half cut 3 tane buraya, 2 tane de bu yöne montaj yaptık. Toplamda 5 adet 455 watt panel artırımına gittik. Burası kenet çatı. Aynı zamanda da kenet çatı uygulaması yaparak montajımızı tamamladık. Mogan Gölü manzaralı arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Birazdan da aşağıda lityum akü artırımına gideceğiz. 5 kW'ımız vardı bundan 3 sene önce bağladığımız. Şimdi bir 3-5 kW daha bağlayacağız. 10 kW'a çıkartacağız. Bağlantı şeklimiz bu şekilde. Birazdan aşağıdan görüşmek dileğiyle. Ve finaldeyiz arkadaşlar. Şu anda 5 kW'lık olan akü bankası grubumuzu 10 kW'a çıkarttık. Daha önceden PV1'i kullanıyorduk ve PV2'yi devreye aldık. Son bağladığımız 5 panelleri de buradan bağladık. DC sigorta üzerinden geçirip sistemi de devreye aldık. Lityum aküyü 3 yıl önce bağlamıştık. 3 yıl sonra ekleme yapabiliyoruz. Lityumlar bunu destekliyor. Sistemi kuralı da tam 8 sene oldu arkadaşlar. Yeni projelerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.